Alayım dedim. Hadi Bulut Aslan. Hadi gel bakalım. Hadi gel biraz yüzelim, sonra çıkacağız.
Bak, deli kolu kolu.
Gel. Oo, sen havuzda mı yüzüyorsun Bulut Aslan?
Arı geldi.
Ona geldi.
Evet. Şimdi, şimdi karınca da gelecek.
Arılar.
Hadi yüz. Yüz, gelip seni ısırmasınlar.
Hadi yüz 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 ortalara yüz.
Bulut Aslan, ayakların nerede? Çırp ayaklarını. Çırp ayaklarını. Çırp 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 çırp.
Ah.
Ne oldu?
Bak.
Ne oldu? Karınca mı geldi? Bir şey olmaz. Hadi yüz. Bulut Aslan, niye dondun kaldın? Gel hadi.
<laughs> Hadi yüzelim.
Hadi gel. Hadi.
Kalmıyorum.
Evet, bir sürü karınca gelmiş.
Isırdı. Baba. Bunlara.
Hadi yüz bakalım.
Kalmayacağım.
Tamam, evet karınca var. Hadi balık gibi yüzsene. Balık gibi yüz de ben seni çekeyim bakayım nasıl yüzüyorsun. Hadi göster arkadaşlara. Söyle arkadaşlar, böyle yüzüyor Bulut Aslan. Söyle ben böyle yüzüyorum. Bakın ayaklarımı çırpıyorum. Çırp bakalım, ayakların nerede? Uuu, çırpıyor. <laughs> Aferin. Kaldır kaldır kaldır. Çırp bakalım ayaklarını. Çırp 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 çırp. Çırp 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 çırp. Arkadaşlara göster. Söyle arkadaşlar. Ayaklarımızı böyle çırpıyoruz.
Çıkıyor.
Başka?
Bakalım.
Böyle mi çırpıyoruz? Hani ben seni görmüyorum.
Buraya çıkalım.
Buraya mı çıkalım? Tamam. Gel. Bakayım neredesin sen? Bulut Aslan.
Buraya çıkalım.
Tamam. Biraz yüzelim, eve çıkalım. Hadi gideceğiz. Adagöl'e gideceğiz. Orada da parklar var, göl var.
Gel var.
Orası da çok güzel.
Eşek var.
Evet.
Bir de
Ne var?
eşek varmış. Tarakları varmış.
Evet.
Domates varmış.
Ha, bahçeye gitmiyoruz ki, domates, salatalık yok anneciğim. Biz göle gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz. Hadi bakayım, ayaklarını kaldır yukarı. Kaldır böyle. Kaldır, kaldır, kaldır. Heh. Aferin. Şimdi yüz bakalım nasıl yüzüyorsun. Kaldır. Ayaklarını çırp. Çırp, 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 çırp. <laughs> Aferin. Hadi bakalım. Bulut Aslan burada yüzüyor, gördünüz mü arkadaşlar? Bulut Aslan yüzmeye geldi havuza. Bulut değil mi? Sen Kuşadası'nda denizlerde yüzdün. Şimdi havuzda mı yüzüyorsun? He? Sen havuza mı geldin?
Buraya.
Oraya mı çıkalım? Buraya mı?
Oraya.
Güneşlenecek misin?
Güneşelim.
Güneşlenelim. Bak bu bebek havuzu ama Bulut Aslan buraya girmiyor. Bulut Aslan büyümüş. Kocaman bir havuza giriyor. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Tamam. Bekle, seni çıkaracağım. Sonra kurutacağım havluyla. Bana bak.
<laughs>